Beraber Brawl Stars oynuyoruz. Aslında savaş yıldızları gibi ya da yıldız savaşları, bilmiyorum. Şimdi ben aslında deneme mağarasına girdim arkadaşlar. Oyun ben daha önceden yüklüydü ama silmiştim. Şimdi savaşa gireceğiz sizinle beraber. Hiç kimseyi bulmamışlar galiba savaş için gibime geliyor da. 6 kişi biz savaşıyoruz üçerli gruplar olarak. Yok edilen savaşçılar taşıdıkları elmasları düşürür. Tamam. Okey yardımcı. Arkadaşlar biz hangi takımdık onu bilmiyorum. Ha, maviyiz biz. Bakın adımı da size özel YouTube kanalımızın adını yaptım. Öldürün öldürün. Arkadaşlar düşmanlar var. Onların ölüyorlar. 10 saniye sonra tekrar canlanıyorlar. Biz de onların elmaslarını, düşürdükleri elmasları almak istiyoruz tabi. Bir saniye, bir saniye. Benim canımı doldurmam lazım. Şurada rütbemi doldurayım arkadaşlar. Şu turuncu çizgiler bizim ateş edebileceğimiz mermimiz. Aha, adamı ortadan kaldırdık. Şu anda biz gidiyoruz Emir. Dur. Ulti. Arkadaşlar ultimi kullanmam lazım. Bir elmasım var ve yani şu anda bizim takımda tek elmas var ve ben de onu kullanıyorum. Onları taşıyorum. Bizim 3 elmasımız olacak. Birazdan dur. Kırmızı takım geri sayın. Dur. Ateş et. Mavi takım. Ben şu kırmızılara yine de ateş edeyim de bir yandan onları oyalayalım arkadaşlar. Oyalanın oyalanın, durun. Pisler gidin. Bizim bütün elmaslarımızı çaldılar. Arkadaşlar yakalayın. En yakınındaki kırmızılara ateş et. Maç bitti ve kaybettik arkadaşlar. İlk maçtan kayıp mı edilir ya? Yenilgi. Deneyimim şu anda yani yenilgim 4 yıldız yenilgi almışım. Başka karakterlerim var mı ya benim? Ben başka bir karakter de görmek istiyorum aslında ama bu arada Brawl Pass yeni eklendi. Oradan çok güzel kutular, senin hak ettiğin kutular falan çıkıyor.
Let's go get him.
Direkt ortaya doğru koşun arkadaşlar. Çok güzel savaşçılar almışlar. Bir tane daha şey var. Onun dışında bir tane robot arkadaşımız var. O çok güzel hasar veriyor. O yüzden çok seviyorum ben o tarz karakterleri ama alamıyorum. Paralı olmuyor da oyun param yetmiyor arkadaşlar. Az önce beni şey... Ha tamam arkadaşlar, ultim doldu şu an. Ultim doldu. Gidiyorum. Ulti doldu arkadaşlar. Savaşın. Savaşın. Ay. Bu benim canım. Bu arada kırmızı olanlar bizim canımızı fenalaştırıyor. Ben bir ulti attım şimdi ortaya. O sırada ben de elmasları şey taşıyayım. Dur. Pislikler sizi. Pardon, yanlışlıkla oldu. Dur dur, git git. Of, git. Savamadım seni başından. Arkadaşlar gitmiyorlar ya. Ah. Canım çok azaldı arkadaşlar. Ben dolu ama canım çok azaldı. Canım çok azaldı arkadaşlar. Canım çok azaldı. Ulti. Ulti biraz savuyor. Ulti. Ortaya ulti attım. Arkadaşlar bütün elmaslar bendeydi. İlk gördüğüm kırmızıya şimdi ultimi çekmem lazım arkadaşlar. Kırmızı takım mı? Öldürün. Elmaslarını almamız lazım. Hayır hayır. Maç bitti ve yine yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar bizim başka karakterlerimiz var mı?
Let's go get it.
Let's go get it diyor. Benim kaç? Bir saniye arkadaşlar. Belki buradan bulabilirim şey. Ad rengim varmış falan. Yani ad rengimiz, benim favori rengim mor olsun. Ad rengim mor. Arkadaşlar şu anda çok üzüldük. Çünkü ama savaşçılarımı nereden göreceğim ki? Savaşçılarım. Açılmamış savaşçılar. Nita 10 kupaya ulaştığında açılır. 60 kupaya ulaştığında Colt. Bull 250 kupaya. Arkadaşlar biliyor musunuz, ben 250 kupa olmuştum. 500 kupa da olmuştum hatta.
Let's do this. Let's do this. Ortaya doğru yürüyün. <laughs> Bu arada oradakiler de bizi izliyorlar. Bize destek veriyorlar arkadaşlar. Destek verin bize kankilerimiz. Tek elması ben taşıyorum ama benim ölmem çok tehlikeli arkadaşlar şu an, çünkü takımın tek elmasını ben taşıyorum. Ben ölürsem onu alabilirler. Ulti. Ulti. Görürsün sen. İlk gördüğünüz kırmızıya ultiniz varsa onu atın arkadaşlar. Birisi gizleniyor şu an, çok eminim. Görürsünüz siz. Bizim alanımızı işgal edemezler arkadaşlar. 7 elması da ben şey yapıyorum. Şu anda birisiyle ben baş başa kaldım. Hadi Nita. Nita'nın ayısını öldürüyorduk arkadaşlar. Atın arkadaşlar direkt. Ne kadar rütbeniz varsa hepsini atın arkadaşlar. Bütün elmasları ben taşıyorum. Benim ölmemem lazım şu an. 8 elmas taşıyorum ben. Maç bitti ve kazandık. Onlar bir elmas bile toplayamadı. Yeah. Yıldız oyuncu olmuş o bu turda. Ben de ikinci oyuncu olmuşum bence. Seviye 1'im, onlar seviye 2. Tabii başka bir arkadaşımız da seviye 1'miş. Mr. Carlos varmış. Rusça bir ismi olan varmış. Varu diye birisi varmış. Neyse, Zafer. Oh baby, oh bebek dedi. Let's go diyor. Nita'yı kazandık arkadaşlar galiba. Yok, Nita'yı falan kazanmadık maalesef. Savaş kutusu açıyoruz arkadaşlar. Ben gerçekten çok sıkıcı oluyor. Hadi son bir tur daha oynayalım. 10 dakika olacak son bir tur daha oynarsak. Bu arada kaktüsleri de yani severim normalde de oyunda sevmiyorum. Çünkü oyunda bizim canımızı yakabilirler. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar, hadi güveniyorum size. Güveniyorum. Oo, tek elması ben mi taşıyorum? Birisi 4 elmas taşıyor. 4 elmas taşıyanı koruyun. Onu koruyun bir saniye arkadaşlar, o ölürse elmasları kaptırırım. Durun. Ulti. Ultimi şimdi kullanacağım. Benim de 2 elmasım var. Benim de korumam lazım arkadaşlar kendimce. Çünkü bütün rütbeyi kullanın. Hayır, ölemem. Ölürsem elmasları alırlar arkadaşlar. Öldüm. Neyse, 11 elmas olduk arkadaşlar biz, tamam. 10, 9. Hadi bizim takım, hadi. Maç bitti ve yendik. Arkadaşlar iki kere yenildik, iki kere yendik. Bu sefer de Cheesy Geek olmuş favori oyuncu. 3 Shelly bu kadar böyle savaşı yüksek karakterlere karşı gelmişiz arkadaşlar gerçekten. Çok mutluyum o yüzden. 30 tane de jeton kazanmışım. Nita'yı aldık arkadaşlar. Kesinlikle Nita'yı aldık şu anda. Nita'cığım. Nita'nın özelliğini de okuyacağım arkadaşlar. Hepsinin bir özelliği var. Nita. Nita diye bağırıyor. Yeni savaşçı Nita. Kupa yolu 1 11 savaşçı diyor. Nita düşmanlarına şiddetli şok dalgaları gönderir. Süper özelliğiyle de dev ayısını çağırır. Herhalde ayı kız Nita arkadaşlar bu. Neyse, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.